Haydi bakalım, bir seviye Ollie'yi bir K yapıyoruz. Son maç. Evet, bir seviye Ollie'yi bin kupa yapıyoruz. Son maç. Son maç ya kardeşim, ölün hepiniz. Aa, benim de internet gitti. Üstümüzde kara bulutlar. Dynamike. Oo, güzel öldü de. Aga be, iki saniye önce öldürsek var ya, eksi yemeyecektik. Şu an ölsek bile. Kötü oldu o. O kötü oldu, o kötü oldu. <laughs> İyi tamam, üçüncülük geldi. Bu güzel oldu. Evet. Evet, oy. Ne ulti attı be. Mendi kardeş. Mendi bacımız. Evet. Şu yukarıdaki takım onlara saldırsa ne var ya. Mendi ölmüş lan. Buraya sıkıştık ya. Buradan şöyle bir yukarı geçebilirsek. Evet, geçtik yukarı. Evet, güzel. bir K hayırlı olsun gençler. bir K hayırlı olsun. bir K hayırlı olsun. Ta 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 tam. <laughs> Sıfır kille. bir K yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.